Hepimiz zina yaptık. Neden hepimiz zina yaptık diyorum? Dememin sebebi şu. Belki sen yapmadın. Sen yapmadın şahıs olarak, kendin olarak. Ben mesela şahıs. Genç Olmak kanalından herkese selamünaleyküm. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bir kıssa bin öğüt serimize bir kıssa daha ekleyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz konudan dışarıda olacak ama bu aralar çok fazla şey sorusu alıyorum. Ne sorusu? YouTube'dan para kazanıyor musun? Şimdi şöyle baktığımız zaman Türkiye genelinde, Türkiye'de bilinen YouTuber'lar arasında kimler var? Tabii ki en başta Enesbatur, Orkunışıtmak, Delimine, hepsinin 10 milyon, 15 milyon, 12 milyon aboneleri var. Oyun alanlarında geliyor, Barış İyidir, Doktor vesaire vesaire. Sosyal medya üzerinde insanların tepkilerini ölçmek için videolar yapanlar var. Doğukanşamiloğlu, Rıdvançakmak gibi gibi gibi. Bir baktığınız zaman onların kanallarına en az bir 300 videoları vardır. Rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi bir de benim kanalımı takip ediyorlar. Ama bir yandan diyorlar ki ya bu para kazanıyordur şimdi falan vesaire diye düşünüyorlar. Halbuki öyle değil. Bir işte, iki işte, üç işte, 3-4 işte birden çalıştığın zaman kendine motor, araba alabiliyorsun. Ve birden fazla emek harcadığın zaman bir şeylere, bir yerlere varabiliyorsun. Ki şu durumu size şöyle izah edeyim. Ben şahsen şu an YouTube'dan para kazanmıyorum. YouTube'dan para kazanmıyorsun. Şimdi başta soruyor mesela, diyor ki YouTube'dan para kazanıyor musun? Kazanıyorum desem ne kadar kazanıyorsun diye soracak. Hemen ardından bu soru geliyor. Tabii YouTube aleminde hiç kimse bu kazancı söylemez. O yüzden ben bile mesela kazanacağım zaman nasıl bir meblağla karşılaşacağımı bilmiyorum. Merak ediyorum açıkçası. Soruyor. Bazıları kazandığım paraya göre bana saygıdeğer biçecek. Bazıları da meraktan soruyor. Şimdi bakıyor, diyorum ki yok daha para kazanmıyorum. Nah, YouTube işi boş, yapanlar yaptı. Asla öyle bir şey düşünmeyin. Birincisi, bir insan hayallerinin peşinden koşup olmuyorsa o onun bahaneleridir. Yine fazlasıyla çaba göstermediğinin işaretidir. Şöyle söyleyeyim size. YouTube'dan para kazanmak öyle kolay değil. Şartlarını söyleyeyim. 1000 aboneye şu an 500 abone indirdiler benim bildiğim. 1000 aboneye kadar ulaştığınız zaman para kazanabiliyorsunuz. Ondan sonra 4000 saat herkese açık videoların toplam dakikası, saati 4000 saat olması gerekiyor herkese açık bir şekilde. Ayrıca shorts videoları çekmeniz gerekiyor. Oradan da yani YouTube'un birden fazla para kazanma dalları var. Hangisine yönelirseniz. Tabii hepsinde para kazanmayı açan kişiler de vardır illaki. O yüzden biraz daha para kazanıyorlar. Türkiye içinde olduğu için de vergilerini de ödüyorlar. Ödemedikleri zaman mecburen YouTube hesabını kapatıyorlar. İleriki süreçlerde böyle devam ediyor tabii.
O yüzden vergilerimizi ödüyoruz.
Vergimi ödüyorum. Vergi ödüyorsun. Ben ödüyorum, evet. Ben
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben şahsen biliyorum bu içeriklerin genç kesime hitap etmediğini, daha doğrusu onların hoşuna gitmeyeceği şeyler olduğunu biliyorum. Çünkü neden? Onları Starbucks'ta affedersiniz kucak kucağa oturup kahve içmelerine kimse bir şey dememiş. Bu gerçekten böyle. Ben akşamları bir zamanlar ben kamyonete çıkıyordum. Gündüzleri akşam döndükten sonra kendime bir motor kiralamıştım. Ve o motor kiraladığım motorla kuryeliğe çıkıyordum. Ve bu kuryelik zamanında akşam mesela ya her gün bir insan Starbucks'ta olur mu ya? Hani düşünüyorsun bunların annesi, babası, ablası, abisi vesaire bir şey yok mu? Ya da ne bileyim dini hiçbir şey mi öğretmemişler? Okuldan çıkıyorlar veyahut da şöyle söyleyeyim. Okuldan mezun oluyorlar, sonra iş yok. Neden iş yok? Çalışmadın ki. Okudun, babam para göndersin. Okudun, babam para göndersin. Okudun, babam para göndersin. Sınıfta kaldın. Babam para göndersin, sınıftan geç falan vesaire. Yani şimdi zengin kesimlerinki genelde böyle oluyor. Ve ortalamanın altında olan insanların yaşam hayatta şu şekilde. Kimse onlara destek çıkmıyor ve onlar da yeterince çalışmadıkları için başarılı olamıyorlar. Ya işte bu şanslıydı, denk geldi çıktı yukarılara. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Herkes bir şeyler için uğraşıyor, yırtınıyor. Uykusuz geceler, uykusuz sabahlamalar. Hepsi hayalleri ve hedefleri için çalıştıkları için çok iyi yerlere geliyorlar ve bir süre sonra senin hayal ettiğin hayatı yaşıyorlar. Ama sen sadece hayal et, yarından kıpırdama, yaslan arkana, yat, izle. Ama o çalışan insanlar, bizler bir şekilde senin hayal ettiğin hayatı yaşayan insanlar zamanında çok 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 emin olun çok çok ağır bedeller ödediler. O bedel nasıl ödeniyor? Öyle söyleyeyim size. Bir hedef kurdunuz. Değil mi? Örneğin bir zamanlar kendime yaptığım kitap ayrıcım. Bunu yapacaksınız. Bir hedefiniz var değil mi? Gayet de güzel olması için uğraşıyorsunuz. Bunun bir satılık bir para olduğunu düşünün. Bunu almak için ne yaparsınız? Önce bir plan uygularsınız. Nasıl bir plan olur? Bu ne kadar? Örnek atıyorum şu anki parayla 300 lira. 300 lirayı nasıl elde edebilirim? Bakıyoruz şimdi. Bir yer çalışmam lazım. Bir yandan başka ileriki seviyede paraya tekrardan ihtiyacım olursa o işte çalıştım ya. Ben bunu parayla aldım. Sonrasında o işten çıkarsam, adamı yüzüstü bırakırsam bir daha ben geri o işe giremeyeceğim. Her seferinde, her seferinde, her seferinde böyle yaparsam o iş kapıları bana teker teker kapanacak. Bir daha açılmayacak. O yüzden çıkarken de iş yerlerinden kapıları aralık bırakın. Ne olur ne olmaz, hayat bu. Bir anda tekrardan geri dönebilirsiniz.
Yanlış insanla yürümektense yalnız olmak her zaman iyidir. Tekrardan tekrarlıyorum sizlere. Ben YouTube'dan şu an para kazanmıyorum. İçeriklerimi genelde gençler dediğim gibi beğenmiyor ve çoğu kişi kanka bu şeylerle, içeriklerle çok iyi yerlere varamazsın gibi gibi söylemler. Ben şahsen kendi üzerimde insanlık adına büyük bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum. İnsanların karakter açısından, yetişme açısından belki zorunuza gidecek ama gerçekten bu böyle. Yolda zinayı, göz zinasını, dudak zinasını, el zinasını, her şeyin zinasını normalleştirdikleri için insanlar hani dinin, kıssanın, peygamberin sözünün ne olduğunu bilmiyorlar. Hep de şöyle bir kesim var. Biliyorlar, bildiklerini zannedip bu bilmeleriyle sevap kazandıklarını düşünüyorlar. Sevap öyle kazanılmıyor. O zaman içki haram. Getirin abi, bir şey olmaz, ben biliyorum haram olduğunu. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Aksi takdirde şunu da söyleyeyim. Sizin bildiğiniz sevap günah şeyleri bile bile yapmanız daha daha büyük günah kazandırır. Şimdi birincisi, bilmiyorsunuz, günah işlediniz. Günah yazıldı. Öğrenmek için zamanınız, imkanınız olabilir ama siz bu imkanı reddediyorsunuz. Ayrıca bir günah. Hadi diyelim bunu harcadınız, öğrendiniz. Bu dünyanın da geçici olduğunu öğrendiniz. Ama bu iki maddeyi hem öğrenmiş, hem bilmiş, hem imkanı görmüş, kullanmış ve ona rağmen günaha gidiyorsunuz. Günah şeyi yapıyorsunuz. Bu sadece zina ile ilişkili olacak bir şey değil. Kardeşin kanını içmek, yemek gibi. Ne bu kardeşin kanını içmek, yemek? Tabii ki de gıybetten bahsediyorum. Sisli, yağmurlu iftira atmaktan bahsediyorum. Pembe pembe yalanlardan bahsediyorum. Yalanların bu arada pembesi falan olmaz biliyoruz tabii ki. Ben sadece biraz mecazi mürsel yaptığımdan dolayı böyle konuşuyorum sizinle. Şerri bütün kötülükler insanların içerisindeyken ben şahsen bir kıssa bin öğüt serisini 200-300 bütün konular değinecek şekilde hikayeleri paylaşmadan bırakmayı açıkçası düşünmüyorum. Bu 200-300 videoyu paylaştıktan sonra en azından ne olacak biliyor musunuz? Ben belki bugün, belki yarın, belki yarım saat sonra, belki bir ay sonra, belki bir iki ay sonra öleceğim. Cennete mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim onu bilemem. Bu Allah'ın affı ve mağfiretine bağlı bir şey. Bizim nasıl bir bahane bulup da acaba cennete gireceğiz? Öyle düşünmemiz gerekiyor. Çünkü istediğin kadar iyilik yap, istediğin kadar hayatın boyunca namaz kıl, ibadet et. Hiçbir şekilde Allah'ın cennetine giremezsin. Kendi yaptıklarınla.
Hatırlıyorsunuz ki kimdi? Hazreti Musa'ydı. Allah Teala diyor ki ey Allah'ım, senin sana durmadan sürekli ibadet eden bir kulun var mı? En sevdiğin kulun var mı? Evet diyor. O mağarada birisi var. Git oraya gör, o benim en sevdiğim kulumdur. Hazreti Musa gidiyor, mağaranın içine giriyor. Kerpiçten yapılmış bir yastık. Anlatmıştım, eğer ki dinlemediyseniz de onu kartlar bölümüne bırakıyorum. Tekrar dinleyebilirsiniz. Ama hiç yorulmayın, ben size burada anlatayım böyle. Gidiyor, bakıyor ki Hazreti Musa mağaraya giriyor. Kerpiçten yapılmış bir seccade ve bir yastık. Adam sadece onda uyuyor, kalkıyor, seccadede namaz kılıyor. Onda uyuyor, kalkıyor, seccadede gün boyu namaz kılıyor. Hazreti Musa diyor ki ya Rabbi, sen bu hesabını, kulunu hesaba çekmeden cennetine alırsın, öyle değil mi? Hazreti Musa öyle söyleyince Allah Teala asla, benim affım ve mağfiretim olmadan o kerpiçten yapılmış yastığın ve seccadenin hesabını sormadan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, onun yaptığı bütün ibadetler ömrü boyunca. Tabi o zamanlar bahsedilenlere göre 200, 300, 400 yıl yaşanıyormuş. Düşünsenize 200, 300, 400 yıl birisi ibadet diyor Rabbine ve durmadan devam edecek bir şekilde. Ama o yaptığı ibadetler o kerpiçten yapılan seccadenin ve yastığın bile ederini karşılamıyor. O yüzden size diyorum, istediğimiz kadar hayatımız boyunca iyilik yapalım, sevap işleyelim. Tabi her zaman günah işliyoruz. Allah bizleri affetsin. Ona rağmen Allah-u Teala bizi kendi yaptıklarımız cennete imkanı yok alamaz. Çünkü biz onları anca ne bileyim Allah'ın bize vermiş olduğu nefese bile bedelini ödemiş olmuyoruz yaptığımız iyiliklerle. Bize vermiş olduğu görme yetisi, yürüme yetisi, bunların hiçbirini bile tam olarak ödemiş olmuyoruz. O yüzden Allah'ın affı ve mağfireti olmasa hiçbirimiz cennete giremeyiz ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramla otururken birdenbire şöyle söyler sahabeye: Allah'ın affı ve mağfireti olmasa, affı ve mağfireti, merhameti olmasa buradan hiç kimse cennete giremez. Şu anki olduğu gibi hazır cevap insanlar olduğu gibi o sahabeler arasında da bir tanesi hazır cevap bir şekilde ey Allah'ın Resulü sen de mi giremezsin diye sorunca Allah Resulü evet, ben bile Allah'ın affı ve mağfireti olmadan cennetine giremem. Hangimiz peygamberimizin tam anlamıyla yolundan gidiyor? Hangimiz gözünde sürekli her an, her saatte, her dakikada, her saniyede, her salisede, her gün, her ay, her sene, her asır gözünde iffet, haya var? Hangimizin? Hangimiz hiç hayatında yalan söylemedi ki?
Hangimiz bir arkadaşımızın arkasından konuşmadı ki? Bunları hepsini biz yapıyoruz. Ve koskoca ümmetin Muhammed'i cennete giremezken kendi yaptıklarıyla biz nasıl girmeyi planlıyoruz? Konu YouTube'dan para kazanmadan buraya kadar geldi. Sebebi de tekrardan şöyle size özet geçeyim. Bu seriyi bazı izleyicilerimiz arasında, bazı dostlarım arasında beğenmemeleri. Çünkü şu anlamda bu şekilde para kazanamazsın. Aslında kendilerince benim iyiliğimi düşündüklerine gibi gibi düşünüyorlar ama Hazreti Ayşe ile Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam arasında bir diyalog geçiyor. Kurban kesiyorlar. Hazreti Peygamber diyor ki, ey Ayşe, bütün kurbanlıkları dağıttıktan sonra büyük bir koyunun bacağı onlara kalıyor. Hazreti Ayşe diyor ki, ey Ayşe, bize kurbandan ne kaldı? Hazreti Ayşe, ey Allah'ın Resulü, sadece bir koyunun bacağı kaldı. Allah'ın Resulü şöyle dedi, ben onu söylemedim Ayşe. O bizim kaybettiğimiz. Hazreti Ayşe anlamadı, tekrardan yöneltti sorusunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Ey Allah'ın Resulü, demek istediğinizi anlamadım. Orada Hazreti Ayşe aslında vermek istediği mesaj şuydu. Dünyalık maldan bahsetmiyorum. Allah'a karşı, Allah'a daha fazla yakınmak için, Allah'a daha fazla yaklaşabilmek için, cennetine biraz daha nail olup ona göre yaşayabilmemiz için gereken sevabı bize sevap üstüne sevap katan dağıttığımız kurban sevabından bahsediyorum. O yüzden o koyunun bacağı kaybettiğimiz diyor Hazreti Peygamber. Dünyanın geçici olduğunu bir kez, bin kez daha söyleyeceğim sürekli sizlere. Dediğim gibi YouTube'dan şu anlık para kazanmıyorum. Bu serinin sonuna gelene kadar da başka bir seriye geçmeyi düşünmüyorum. Ben önce insanlık adına kendi üzerimde olan sorumluluğu biraz da olsa tam manasıyla atamayacağız hiçbirimiz hiçbir zaman. Çünkü düşünsenize, ümmeti için ağlayan bir peygamber varken biz burada rahatlığımıza düşkün, belki günümüzden bir iki saat feragat ederek geliyoruz buraya, sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama gün boyu ümmeti için ne yapabilirim? Nasıl şeyler yaparım da ümmetim hepsi cennete girer, benim komşum olur diye düşünen bir peygamber kadar hiçbirimiz olamayız. O yüzden ben de biraz da olsa bu sorumluluğu üzerimden atmak için, yani atsam da yine ben bunları anlatmaya devam edeceğim. Evet genciz, yüzeceğiz, atlayacağız, zıplayacağız, motora bineceğiz, tek teker yapacağız, arabaya bineceğiz, drift atacağız. O drift attığımız arabayla cumaya gideceğiz, namaza gideceğiz, geri geleceğiz, tekrar drift atacağız. Evleneceğiz, çoluk çocuğa karışacağız, onlara aynı terbiye veririz. Onlar da o şekilde, o şekilde, o şekilde devam edecek. Hayat bu, böyle olması gerekiyor zaten. Ama en önemlisi de yaptığımız günahlardan bir an önce o yaptığımız, o anki gafletimizden uyanıp tövbe etmek.
İnsanlık hali, insanız, insanoğluyuz. Bu günah yapacağımız, günah işleyeceğimiz anlamına gelmiyor. Ki diyelim ki bir ihtimal yaptık. O zaman bir an önce de o günahtan geri dönüp tövbe edip bir daha yapmamak şartıyla Allah'a yakarmamız gerekiyor. Ben şöyle anlatacak konu aslında çok fazla var. Ve ben de bu aralar video sizlere paylaşamıyorum. Ondan dolayı da bayağı aralık oluyor. Çok fazla konu birikiyor. Çok fazla aklımda size anlatmak istediğim şeyler oluyor. Gündelik yaşantılar olsun, gördüğüm gençler olsun, bizim yaşımızdakiler olsun, büyükler olsun, küçükler olsun. Bin bir türlü halleriyle karşılaşıyorsun her geçen gün, her saat, her salise. O yüzden araya böyle bir hikaye girince hepsini anlatamıyorum tek videoda. Canınız sıkılmasın diye. Ben direkt dediğim gibi bir kıssa bin öğüt serimizin bir tane kısasını anlatayım size. Sonra videomuzu sonlandıralım. Ha bu arada yakında deprem 6 Şubat'ta olan Gaziantep, Maraş, Hatay, Adıyaman ve çevre illerdeki depremin ben de gitmiştim biliyorsunuz ki. Onun hakkında video gelecek inşallah. Bir sene geçmiş aradan. Her şeyi normalleştirdiğimiz gibi bunu normalleştirdiğimiz için ben bir sene geçtiğinin bile hiç farkında değilim. Geçen senenin 6 Şubat'ıymış. Şu an 6 Şubat'ı tekrar geldi ve geçti bile. Hatta şu an 9 Şubat'tayız. 10 Şubat'tayız. Belki bu videoyu 11, 12 bilmem hangi günde izleyeceksin. Ama hayat zaman geçiyor. Uykunun insanlara sadece 2-3 saat yetmesini bile çok isterdim. 6 saat uyku, 4 saat uyku, 3 saat uyku sürekli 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 insanlara yetmiyor bazen. O yüzden uyku biraz daha az olmasını temenni ederdim yani, öyle söyleyeyim. Ama yapacak bir şey yok. Her şeyde vardır bayır. Rabbimiz bu şekilde insanların sağlığına hakkında bir şey söylemişse kesinlikle doğru yol budur. Bencesi sencesi yoktur. Bir kısa bir serimizin bir kısasına geçelim. İyi seyirler. Birinci hikayemizin adı da söylediğim gibi Hazreti Ömer'in hırkasının arkasındaki 12 tane yama. Hazreti Ömer o zamanın halifesi. Sürekli memleketleri, yerleri, şehirleri, eyaletleri, kasabaları, köyleri, ülkeleri fethedip fethedip geliyorlar. İslam'ı yayıyorlar. İslam'ı tebliğ edip zorlamadan insanları istedikleri gibi yaşamalarına izin veriyorlar. Ama İslam'ı da sürekli uyarıcı bir şekilde söylüyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a fethettikleri yerdeki gelen ganimetler Mekke'ye, Medine-i Münevvere'ye durmadan akın akın geliyordu su gibi. Bir gün Hazreti Ömer'in kızı Hafsa babasını ziyarete geldi. Bu arada Hafsa validemiz, Hazreti Hafsa daha doğrusu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesindendi. Yani eşlerinden biriydi. Eşlerinden biri dememin sebebi şu. Bazıları şey diyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir sürü eşle evlenmiş, ben de evlenirim.
Köle olarak olan bir kız varsa evlen. Gerçekten çok ciddi ciddi söylüyorum. Şu an hayatta köle olarak satılan bir kız varsa onu kölelikten azat etmek için evlen. Çok fazla dünyanın hiçbir yerinde adalet olmadığı bir şekilde eziyet gören biri ise git evlen. İkinci, üçüncü, dördüncü işini yap. Çünkü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kölelik vardı, eziyet vardı. Sürekli bir kızmalar, bağırışlar, çağrışlar, iftiralar, namus meseleleri vardı sürekli. Namus hala var ama kimin namusu kimde bunu bilemiyoruz. Çünkü her geçen gün birilerine bir insanlar bir şeyler yapıyor. Gözünü kırpmadan kardeşini öldüren insanlar. Ne zaman nereden nereye geldik? Aslında nereden nereye geldik değil. Başlanılan yere geri dönüyoruz. Cahillik döneminde. Eski zamanlarda olduğu gibi Kabe'yi çıplak tavaf eden insanlara geri döneceğiz, Allah korusun. Tabii ki Allah her zaman evini koruduğu gibi o zaman da korur. Ve illaki o zamanlar olduğu gibi yine şimdi de iyi insanlar, dini için canını verecek insanlar illaki olur. Ama kusura bakmayın ama cahilliğe geri dönüyoruz. Bir yerlere deldirmenin, boyamanın normalleştirmeye çalıştığımız gibi o zamana da adım adım geri döneceğiz. Kimse sesini çıkarmadığı sürece. Hepimiz zina yaptık. Neden hepimiz zina yaptık diyorum? Dememin sebebi şu. Belki sen yapmadın. Sen yapmadın şahıs olarak, kendin olarak. Ben mesela şahıs olarak böyle bir şey yapmadım. Başka biri de şahıs olarak böyle bir şey yapmadı. Ama böyle bir şey yapana göz yumduğun için sen de bu suça ortak olmuş oluyorsun. Bu arada zina dememin sebebi şu. Sadece bahsettiğimiz gerçek asıl zinadan değil. El zinası, en büyük göz zinası, söz zinası, her şeyin bir haramı var. Zina aslında burada yasaklı bir şey olarak, kötü günaha sevk eden bir şey olarak geçiyor. Fiziksel olarak yapılan bir yanlıştan bahsetmiyorum. Bu da bunun içinde ama zina aynı zamanda kötü bir şey olduğu için kötü söz söylemek olarak da geçebilir. Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden biriydi. Onun da ailesine girmeyi başarmıştı. Hazreti Ömer'in kızı Hafsa babasını ziyarete geldiği zaman, babacığım sen halifesin, Hazreti Ömer'sin, adaletin güneşisin. Yabancı insanlar geliyor ve arkanda 12 yamalı bir eski bir elbiseyle giyiniyorsun. Kendine bence yeni bir şey alman gerekmez mi? Onu fakire ver, hem yararlansın, sen de kendine yeni bir şey al. Deyince Hazreti Ömer biraz kaşlarını çatar ve kızı Hazreti Hafsa'ya şöyle söyler.
Bak kızım, sen Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesine nail oldun. Yani eşi oldun. Bunu benden daha iyi bilmelisin ki Hazreti Peygamber'in dünya malıyla hiçbir işi olmadığını bizzat her saat, her saniye, bir zamanlar her salise şahit oldun. Ve şunu unutmamalısın ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat ederken ey Ömer, bizim yolumuzdan ayrılma ki ahirette de birlikte olalım demişti. Hazreti Hafsa evet baba öyle söyledi. O zaman nedir bu eskiyi değiştirme adeti? Kirlenmedi ki. Dünya mallarının burada da boş olduğunu bu kıssada da görüyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bize aslında burada bunu anlatıyor. Üstündeki elbisemiz yırtık, yamalı, düğmesi yeni dikilmiş, 4 tanesi kırmızı, bir tanesi beyaz olabilir. Yakasının birinin yukarıda, birisi aşağıda, birisi hafif çizik olabilir. Ama temiz olduğu sürece eski olmasının, yamalı olmasının, katlı olmasının, düzgün olmasının, uzun olmasının hiçbir önemi yok. Yeter ki imanın yarısı olan temizlik olsun. Eskimiş, püskümüş, bunun hiçbir değeri yoktur. Temiz olalım yeter. Bazıları mesela deodorant neyden çıkmıştır? Deodorantı çıkaran da benim hatırladığım kadarıyla İsrail tarafından çıkmıştır. Neden? İspanya'da olabilir. Tam hatırlamıyorum onu. Yani gayrimüslim bir ülkeden çıkıyor. Onun sebebi de şu. Hala günümüze kadar devam eden bebekleri vaftiz etme olayı var. O zamanlar hatta bir veba salgını geliyor farelerden bulaşan. O zamanlar işte deodorant zamanı. Bebekler hani vaftiz ediyorlar ya, suya batırıp çıkarıyorlar ya sözde. Sonra bebek bir daha günahlarını arınmıyor. Ve sırf o bebeğin üzerindeki o su. Tabi bebek orada suya batırırken kafasını bir yere vuruyor. O anda farkında olmadan ileriki hayatında engelli bir şekilde devam edeceğini bilmiyorlar. Saçma salak işler. Suya batırıyorlar. Bebeğin üzerindeki o su kaybolmasın. O sevap kaybolmasın. Sevap diyorum ama hani öyle bir şey yok. Asla yanlış anlaşılma olmasın. O üzerindeki su, temiz su, vaftiz suyu kaybolmasın diye ömürleri boyunca duş almamak için kendilerini ısrar ediyorlar. Bugün yurt dışında falan vesaire neden su yok? Su rahmettir arkadaşlar. Su merhamettir. Hani bazen bahsederim ya, Ramazan ayında bir kere bahsetmiştim. Yağmur neye yağar? Yeryüzündeki her şeye. Neye olduğuna bakmadan. Bir papatyaya, bir güle de yağar, bir keleğe, bir kabağa, bir salatalığa da yağar. Rahmet öyledir ki neye, kime, nasıl günah olduğuna bakmadan yağar. Allah'ın rahmeti ve bereketi de böyledir işte. Sadece Allah'tan ümit kesmememiz gerekiyor.
Dediğim gibi yıkanmıyorlar ve bu yüzden kötü koktukları için ne yapalım ne edelim falan, bu üzerimize suda çıkmasın gitmesin. Halbuki sen daha bebekken o suya batırıldın. Bir iki gün sonra ya elimize bir damla su değiyor. Kötü bir koku damlatın buraya, ne bileyim, veya çamur sürün şuraya. Peçeteyle iki kere şöyle yaptığınız zaman su gidiyor. Sen bebekken üzerine dökülen sudan 30, 40, 50, 60, 70 yaşına artık ne kadar yaşıyorsan o zamana kadar o suyun kalacağını mı düşünüyorsun? Zaten saçmalık oradan belli belli. Gerçi bir sürü saçmalıklar var da buna mı takılın Yunus diyeceksiniz. Siz de haklısınız. Yıkanmıyorlar. Deodorantı o yüzden çıkartıyorlar. Ve kullanıyorlar. Deodorant o yüzden bugünümüze kadar geliyor. Tabi şu an günümüzde biz pis koktuğumuz için değil, daha uzun süre temiz kokalım diye, insanlar rahatsız olmasın. Camiye, topluma, toplantıya vesaire gittiğimiz zaman kendimiz de özgüvenli olarak özgüvenli hissetmemiz için de ayrıca sıkıyoruz parfümü, deodorantı. Ama deodorantı gelme sebebi gayrimüslim insanlardan. Ve bu deodorantı kullanırken yıkanmadıkları için çok pis yaşıyorlar. Artık evlerinde fareler vesaire cirit atıyor. Ve bir süre sonra bu farelerin getirdiği bir hastalık çıkıyor. Dünyanın tam manasıyla hatırlamıyorum ama milyarlarca insanların veba salgını yüzünden ölüp gittikleri biliniyor. İki kıssamızın demeyeceğiz bu sefer çünkü aslında farkındaysanız bütün videolarımızda iki kıssa diyorum. Bir kıssa diyorum bazen. Bir kıssa içerisinde 2-3 tane daha kısa kısa kıssalar anlatıyorum. Yaşanmış hikayeler anlatıyorum. İslam yolunda yürümüş insanların hikayelerini anlatıyorum. İşte bu hikayelerden bir tanesinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.